Evet sevgili arkadaşlar, Allah'ın selam rahmet üstünüze olsun. Hemen sorumuzu önce soralım, sonra da cevabını verelim. Fatiha suresinde iki defa geçen, 5 vakit namaz kılan bir Müslümanın günde 80 defa okuduğu sırat-ı müstakim ne demek? Elbette ki cevabımız Denizli, yani dosdoğru yol. Şıklarımızı da bir hatırlayalım. A. Samimiyet Allah için dediğimiz aslında ihlas. B. Allah'ı görüyor gibi davranmak, ihsan veya iyilik yapmak anlamında da kullanılır. C. Dini yayma çalışması, rehberlik yapmak, irşat. Dosdoğru yolda sıratı müstakim. Evet, cevabımız sıratı müstakim. Hemen bunlarla da ilgili kısa kısa bir bilgilendirme. İhlas, evet. Kur'an-ı Kerim'in 112. suresi arkadaşlar. Ve Allah tevhidin özünü, Allah'a yönelmeyi anlatır. Hani bazen üç İhlas bir Fatiha deriz veya üç kulhufu dediklerimiz İhlas suresi Allah'ın varlığını ve birliğini en güzel anlatan sure arkadaşlar. İhlas suresi Allah için yapmak, herhangi bir karşılık beklememek, riyadan gösterişten uzak olmak anlamlarında kullandığımız çok güzel bir kavram ve kalbin ameli olarak da tanımlanır. Evet, hemen diğer ihsana geç. Evet, ihsan da biliyorsunuz Cibril hadisinde geçiyor. İman nedir, İslam nedir ve en sonunda da ihsan nedir diye Peygamber Efendimiz'i Cebrail Aleyhisselam'ı sorduğunda Allah'ı görüyor gibi ibadet etmek anlamında kullanılır. Her yerde Allah'ın varlığıyla hareket etmek, en güzel şekilde yapmak bütün işlerimizi. Adalet biliyorsunuz hakkı vermek, ihsan da fazlasını vermek anlamında kullanılır. Allah muhsinleri sever. Anne ve babaya ihsanda bulunmamızı İsra suresinde 23. ayette de emrediyor. İrşat da aslında doğruya yönlendirme, rehberlik yapma, anne baba, öğretmen, hocalar, değil mi? Büyüklerimizin bize veya din adamlarının göstermiş olduğu bir mürşidin, yani irşad eden kimseye de mürşit diyoruz. Bize yol göstermesi, rehberlik yapması. Aynı zamanda peygamberlerin de görevi hem tebliğ hem de irşat. Doğru yol Fatiha suresinde iki defa geçiyor. Nelerden bahsediyoruz? İstikamet ve denge yoludur. Ey Rabbim bize burada hidayet bize göster, neyi göster? Sırat-ı müstakimi, yani dosdoğru yolu, senin yolunu, dinin yolunu, Kur'an'ın yolunu anlamında peygamberlerin ve salihlerin yolu olduğu da asla unutulmamalı. Dünya ve ahiret dengesi gözetilmek anlamında da kullanıyoruz. Yeni soruda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.